Tamam.
Herkese merhaba arkadaşlar. E, Kese Kağıtları kanalına hoş geldiniz. Bir önceki videoda demiştik ki e, yetmiş dördüncü abonemiz olabilirsiniz. O videodan sonra otuz abone geldi ve yüz altı aboneyiz şu an tam. Hepinize çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Zaten
Eğer sen de yüz yedinci abonemiz olmak istiyorsan lütfen abone butonuna tıklamayı unutma.
evet, abone olabilirsiniz. Bir de zaten yüz altı abonemiz, onlar kendilerini yorumda belli edecekler. Çok iyi şeyler yazmışlar.
Bir de bir de üç haneli sayılara çıkmanın verdiği gururla.
Teşekkür ederiz.
Evet.
Evet ya.
Evet.
Bir de öyle yorumlar yazmışsınız.
Evet.
Çok güzel, çok hoşumuza gitti.
Evet.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Bu arada e, yorumlarda şunu da belirtebilirsiniz.
Bu ar evet.
Yani şunu da konuşsanız sarar bizi falan gibisinden.
Evet.
Hmm, evet.
Biz bazen konu bulmakta zorluk çekiyoruz çünkü.
Evet.
İyi ki varsınız. Teşekkür ederiz arkadaşlar. yüz altı abone. Hepinize merhabalar diyoruz. Bugün şöyle şey konuşalım dedik. Her arkadaş grubunda olur böyle hani şu kadar paraya şunu yapar mısın falan gibi sorular. O soruları bir böyle masaya yatıralım.
Evet.
Şeyden başlayalım. Ee, uçabileceksin ama sadece üç metre yüksek, yükseklikten.
Tamam.
Ama dişlerin olmayacak.
Ay, çok kötü bu.
Şimdi
Dişli ama ben yemek yiyebileceğim mi normal bir insan gibi?
Evet evet yiyebiliyorsun. Ama mesela gidip de şey yiyemezsin.
evet, sert şeyler yiyemezsin.
Elma. Elma yiyemezsin.
Püre, çorba,
Ay, çok kötü be.
Yok ya.
öyle şeyler. Ama uçabiliyorsun ya.
Kaç uçabiliyordun değil mi?
Ama üç metre yukarıdan.
üç metre de çok spesifik bir sayı.
üç metre
Niye?
Ben dişim olmadan yaşamak istemiyorum ben galiba.
yani ne işime yarayacak ki üç metre yukarıdan?
Ama uç, uç. Şimdi üç metre uçmanın avantajları neler?
Mesela bina varsa karşımda ne yapacağım sonra?
Ya aradan geçersin ya.
<laughs> Yürürken bina alınca ne yapıyorsun?
E yürümekten bir farkı yok ki ama o zaman.
Ama uçuyorsun.
İşte
Uçmanın hani olayı böyle kısa yoldan gidebilmek olmalıydı.
Hızlı uçabiliyor muyum?
Hızlıca gidiyorsun işte.
bir de yerden üç metre olmasının avantajı ne olabilir üç metre?
Ta- trafiğe takılmıyorsun.
Trafiğe takılmıyorsun.
Doğru.
Traf trafiğe bir araba kaç metre?
<laughs> Ama yürüyerek de takılmam trafiğe uçmak yerine.
Doğru. Şey, hem trafiğe takılmıyorsun hem de e, hava sahasındaki radara takılmıyorsun.
Hızlı uçuyorsun.
Evet.
<laughs> Orada da o kadar yüksekte değilsin ya. İyi işlev üç değil de beş olsa ben kabulüm, biliyor musun?
Tamam lan beş.
beş metre kabulüm. Bütün işlerimin olması.
Ben kabul değilim ya.
Ben de değilim ya.
Dişi, dişlerim benim önemli galiba.
Ben normal hayatıma devam. Evet.
Çok önemliymiş. Şu an öyle fark ettim.
Tamam.
Annen olarak Nurella mı, Bülent Ersoy mu?
Allah rahmet eylesin.
Net Nurella.
Nurella bu arada vefat etti.
Evet.
Net Nurella.
Ben çok tanımıyorum.
Bülent Ersoy oğlum, şaka mı bu ya?
Oğlum çok zorbalar seni ya. Sabah akşam hani laf sokar, bilmem ne yapar.
Bülent
Hangisi?
kanka ama
Bülent Ersoy.
Bence ikisi de <laughs> zorbalarmış gibi geliyor.
Ama Nurella daha az, arada bir tatlılaşıyor.
Daha tatlı birine
Ay aşk.
Evet.
benziyor.
bir dakika, soru çok iyi bu arada.
Ay aşk.
Bayağı iyi.
Ay aşk.
Ay aşk.
O ne lan? Bilmiyorum.
Aşk mı dedin?
Ama
Aşk mı dedin? Evet.
Aşk mı dedin? Evet. Ha.
e, bence Bülent Ersoy da çok hayat şartlarının daha yüksek olur ya.
Evet tabii daha kaliteli bir yaşam yaşarsın ama.
Ama seni çok zorbalar.
Oğlum diva ama ya kadın.
Evet,
Ya sabah
Evet.
diva.
kalktın var ya böyle başlar laf sokmaya, akşama kadar seni çok böyle ezik bir tipe dönüştürür.
Her gün görüşmen gerekmiyor.
Ya çocuğuna yapmaz o ya.
Yapar.
Bence de çocuğunsan O zaman seni
Çocuğuna yapmaz ya.
Başka evde yaşa.
bayağı...
Bülent Hanım yorumlarda bekliyoruz.
<laughs>
Belki düşer önüne Bülent Ersoy. Düşsen düşüyor.
Ve diyor ki bu ucubeler ne konuşuyor? <laughs> Kafalarında kese kağıtlarıyla.
Çocuğun olsak bizi zorbalar mısın yorumlara?
Anlatamayız ha. Ben
Yalnız var ya, Bülent Ersoy'u videomuza davet etsek ne patlar ya.
ve gelse. Değil mi? Çok iyi izledim.
Yalnız e, biz buna layık değiliz arkadaşlar.
Bu arada
Hani nereye oturtacağız <laughs> falan
Evet.
şöyle bir veri var.
hani.
Bülent Ersoy bugüne kadar hiçbir YouTube kanalına konuk olmamıştır.
<laughs>
Oo.
Kendi kanalı var.
Hadi canım.
Öyle mi?
Bülent Ersoy, e, Safiye Soyman.
Safiye Soyman.
Hmm.
O bir YouTube kanalı program değil mi o?
Evet, YouTube programı yaptılar sonra onlar üçü beraber.
Şaka yapıyorsun.
Evet.
İyiymiş. Tamam, ben Bülent Ersoy diyorum, siz?
Evet diyelim. Ben Nurella ya.
Allah rahmet eylesin orada da
Allah rahmet.
Evet.
başsağlığı diyoruz yakınlarına.
Ben hiç bilemedim. Galiba ben de Bülent Ersoy diyorum ama çok emin değilim.
Evet.
Sonsuza kadar kuru köpek maması yemek mi? Sonsuza kadar ıslak kedi maması yemek mi?
Ay ikisi de çok kötü lan.
Ay, çok kötü.
Ben kuru köpek maması diyorum.
Ben ıslak kedi maması çok kötü kokuyor. Çok aşırı ağır kokuyor.
Aslında ton balığı sevi- seviyorsanız belki.
Ay.
Bu biraz beyaz Türk konuşması, benim fikrim yok bu konu hakkında.
Şu şu cezalarda şey var ya, e, cezalı YouTube videoları var böyle işte çark çeviriyorlar ceza, orada köpek maması falan yiyorlar.
Ne alaka ya?
Nasıl?
Evet.
İyi içerik.
Beğeniyorlar mı?
Var köpek mamamız.
Hayır, <laughs> yemeyelim.
Hayır.
Lütfen yemeyelim.
Hadi elli yorum gelirse yiyeceğiz.
Hayır.
Hayır, hayır. Öyle bir söz veremeyiz.
Tamam ben elli like'a yiyorum.
<laughs> Ay, salak.
Bir avuç yiyeceğim elli like'a.
Bir avuç değil, bir tane.
Bir tane ye.
elli like çok düşük oldu.
elli like düşük oldu.
Ama on beş on altı geliyor bize mesela.
Tamam.
Bir tane tek ye.
Doğru. elli like ne olur elli like yapın bu videoyu.
elli like'a burada köpek maması yerim.
Şimdi beğenmeyin mi diyeceğiz insanlara? Çok ayıp.
Demeyeceksin, beğenin diye işte yiyoruz zaten ya.
Bir tane ye.
Ben yiyeceğim ya kızım, sana ne? Belki ben köpek
Bir tane.
Ay ama ya zehirlenirsen?
maması fetişiyim ya. Hiçbir şey olmaz. Bir tane de değil, böyle sizi tatmin edecek kadar yiyeceğim.
<laughs>
<laughs> dört beş tane yerim.
Bari ödül maması olsun, onlar biraz daha iyi görünüyor. Gerçek aşkı bulmak mı yoksa piyangoyu kazanmak mı? Piyango kaç para olduğunu.
Ya bu soru ya bu soruyu gerçek aşkı bulmak diyen var ya, samimiyetsiz ya.
Dın dın dın. <laughs>
Hele bir de yılbaşı ikramiyesi ise mesela
Ya böyle bir şey olamaz.
Ben bak
kesinlikle.
Ya gerçek aşkın çok zenginse?
birinci soru. Ben var ya bu soruya net gerçek aşkı bulmak derim.
Gerçekten mi?
Niye? Parayı kazanabilirsin.
Gerçek aşkı da bulabilirsin.
Evet, paran olunca bence daha bile kolay olur.
Ama paran olduktan sonra bulman daha zor.
Öyle mi diyorsun?
Hayır değil.
Daha zor, daha zor.
Paran olduktan sonra da zaten zengin gerçek aşklar buluyorsun.
Ben Mustafa'ya katılıyorum çünkü muhtemelen param olduktan sonra benim psikolojim bozulmuş gibi hissediyorum.
Kimseye güvenemezsin.
Ha bir dakika. Bir şey söyleyeceğim. Şu fa- bu fakirlerde ben de dahil şöyle bir zihniyet var. Şöyle bir fikir var. Bütün fakirlerde ortak abi. Paran oldu mu sanki etrafındaki bütün herkes senin paran, <laughs> paran için olacak. Çünkü sen o kadar paran olacak ki dünyanın en paralı insanı sen olacaksın. Hayır abi, bu para zaten dağılmış ya.
Ben zenginim. E bu sefer çevremdekiler de zengin oluyor. Gelip de buradaki insanlarla takılmayacaksın ki.
Evet, bir sürü zengin var.
<laughs> Yani
Tabii mesela bizi unutacak saniyesinde belli oldu.
hayır, o açıdan demiyorum.
<laughs>
Hani şimdi sen çok parası olup gerçek aşkı işte buradaki dandik mahallelerde arayan birini mi hayalinde görüyorsun? Hayır.
Evet, o zaman da zenginlerin arasında bulursun gerçek aşkını da.
Evet işte onu diyorum. O yani param için mi beni seviyor falan.
Aynen öyle. Ben ben net parayı seçerim.
Tribine gerek yok.
Net.
Neyi seçersin?
Parayı.
Parayı mı?
Ben de parayı diyorum.
Ben aşk diyorum ya.
Ben de aşk diyeceğim galiba.
Arkadaşlar e, Milli Piyango'yu vursak hep birlikte rahat ederiz yani. Ondan sonra boş verin. Aşkı bulmasak da olur.
Evet ama o da doğru ya. Bilmiyorum ya. Ben çok ikisini de istiyorum şu an.
Aa, öyle bir şey yok.
<laughs>
Ya kaç para milli piyango ya?
Ya bir de gerçek aşk ne ya?
Evet, Milli Piyango kaç para bu arada? Neyden, kaç paradan bahsediyoruz?
Bak yılbaşında kaçtı acaba?
Yılbaşı değil, bu normal.
altı yüz milyon do- lira falan.
altı yüz milyon
altı yüz milyon.
Yılbaşında vardı o kadar. Evet.
lira.
Tamam ya, ben piyango dedim.
<laughs> altı yüz duyunca hemen
<laughs>
Sen küçük bir para sandın galiba.
sokarım aşkına dedi.
Yo, ben sana bir şey söyleyeyim. Ben hala aşk derim.
Ya sen ne kime oynuyorsun ya?
Kimse oynamıyorum ya.
Bu arada
Abi benim niye sizden ayrı bir fikrim olamaz?
Olabilir, doğru.
Samimi gelmiyor çünkü seni tanıdığım için samimi gelmiyor.
Hayır.
olabilir bu arada.
Çünkü bana günde üç kere şöyle diyorsun. Çok zengin olacağım bir gün falan yapıyorsun.
Parayı bulmamız lazım. <laughs> Evet.
Tamam ama.
Hiç bana şunu dediğini duymadım.
Ama mesela ikisi arasında e, şey yapmadan çok zengin olmak.
Gerçek aşk.
Evet, ikisini istiyorsun mesela.
Evet.
Ama tamam ben...
Bence hepimiz ikisini isteyelim.
Hayır, ben onun ilişkisi olmadığı zamanlarda da tanıyorum. Hiç ağzından şöyle bir şey duymadım.
<laughs>
Gerçek aşkı bulacağım. <laughs> Hiç öyle bir şey duymadım.
Ama para, ama para.
Hayır ama. Ama erkekler böyle bir şey söylemez birincisi.
Ama...
Doğru.
Hani.
Linçlenirsin. Bak linçleniliyor işte şu an.
Hmm.
Evet mesela şey gibi.
<laughs>
Bir erkek de oturup birine şey demez. Ben de evlenmek istiyorum demez kimseye, tamam mı?
Bence diyorlar ya bazıları.
Çünkü belli bir yaştan, çok geçtikten sonra.
Okey.
Evet ama bu arada doğru ya bu. Mesela duygunu gö- duygusal bir şey gösterirsen bir zayıflık gibi bir şey değil mi?
Evet. Ya şöyle, benim altı yüz milyon liram olmasın, on milyon liram olsun ama gerçek aşk, gerçek aşk bulayım.
Ama on milyonun da olsun değil mi?
Evet.
Evet.
Ben buna katılıyorum.
Tamam, siz fakirler kendi aranızda fas
Ya.
<laughs>
fakirler.
Tamamen.
Ya sen de fas... Biz sen de fakirsin şu an.
Anlaşın.
Bir soru
Ben
Tamamen tribün.
yok.
daha da fakirim de yani şu an ben Milli Piyango'yu seçtiğim için zengin olacağım.
Evet artık zenginsin.
Artık zenginim.
Tribünlere oynuyorlar, tribünlere oynuyorlar.
Ya sen niye bak sen...
Tribünlere oynuyorlar. İkisi de yalan söylüyor. Başka soru.
Şey, yarın Milli Piyango'yu <laughs> kazandıktan sonra biz.
Başka soru.
<laughs>
Kimseyi tanımıyorlarmış falan.
Soru.
Bu arada beni aslında şaka bir yana altı yüz milyon para şey dolar mı lira mıydı lira gelebilir ya, o biraz fazla
Lira.
Abi bir de zaten şöyle bir şey yok mu?
galiba.
altı yüz milyon lirayı bulman mı daha zor? Gerçek aşkı bulman mı daha zor? altı yüz milyonu bulman daha zor.
altı yüz milyon lirayı bulman zor.
O yüzden onu seçmek aynı zamanda mantıklı
Ama...
Evet.
da bir evre şey.
Tabii tabii rasyonel. Sadece o yüzden.
Ama ben şöyle anladım.
Yani gerçek aşkı bulursun.
Ha bir saniye bir saniye. Şöyle mi oluyor peki? altı yüz milyonu aldıktan sonra bir daha hiç gerçek aşk alamıyor muyum?
Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Hayır, öyle bir şey yok ya.
Aşkı bulduktan sonra altı yüz milyon da olabilir.
Ama o mu bu mu diyor.
Şu an sana ikisini verecekler.
Tamam, hangi, şu an ikisi seçil, sunuluyor sana, birini seçiyorsun.
Ha, siz soruyu değiştiriyorsunuz. Mesela biz...
Ben o mu bu mu olarak algılamıştım.
Tamam o mu bu mu ama Biz sana onu mu veririz, bunu mu veririz?
Ha.
İkisinden birini şu an seç.
Ben de öyle düşünüyorum.
İkisini de sonradan bulabilirsin ya da kayıp da edebilirsin.
Hayır ama mesela dişin yok bilmem ne, sonradan diş takamıyordum onda.
E, doğru.
Tamam, bu soruda biz ama sonradan diş takamıyoruz diye sorduğunuz için biz söyledik takamıyoruz diye.
Evet doğru ya.
Tamam, geçtim bunu arkadaşlar. Fotoğrafik hafızaya sahip olmak mı yoksa unutmak istediğin bir şeyi anında unutmak mı?
Fotoğrafik hafıza.
Hmm.
Ben ama fotoğrafik hafıza çok büyük bir baş belası da olabilir bu arada.
Fotoğrafik hafıza. Ama onu unutmak istediğin şeyi istediğinde unutabiliyorsan onu seçmek için de çok karın ağrısı o ya.
Unutursun ki. Evet.
Bir de unuttun sonra bir daha geri
Evet doğru.
Değil mi?
gelmiyor mu?
Acaba unutsam mı falan.
Evet.
Bence de ya. Bence fotoğrafik hafıza iyidir. Diğeri tatsız.
Ya yine bu arada öyle bir soru geldi, fark ettin mi? Unutsan geri gelmiyor mu diyor. Ya bir, sor- bir soruya da arkadaşı ekleme yapmayın ya.
Soru sormuyor. Soruya soru ce- cevap vermiyor. Daha
Özür dilerim.
Fotoğrafik hafıza mı dedi herkes?
Evet, fotoğrafik diyoruz.
Evet.
bu bu arada aynı cevap verdiğimiz tek soru.
Tamam.
Bu arada evet, bu arada sizin
Evet.
Aa, ilk defa.
farklı cevaplarınız varsa yorumlara yazın.
Evet.
Uf, bu çok kötü.
Okuyoruz yani.
Sonsuza kadar kalıcı bir akşamdan kalma baş ağrısı mı?
Ay.
Yoksa sonsuza kadar kalıcı sivrisinek ısır sivrisinek ısırıkları mı?
Sivrisinek ısırığı.
Sivrisinek net ya.
Sivrisinek.
Tamam ya, ben de sivrisinek ama o da çok kötü.
Ay. Ama şimdi şey diyecek, kolonya dökebiliyoruz falan.
<laughs>
Hayır, sivrisinek. Akşamdan kalma baş ağrısı, ölüyor gibi oluyorsun,
Kaşınmak daha mı iyi?
Baş ağrısı çok kötü.
ölmüyorsun.
Evet doğru.
Böyle korkunç bir şey o.
Abi akıllı saatler çok saçma bir trend değil mi ya?
Katılıyorum.
Ben ben emin değilim bu konuda.
Ya mesela bak ben saat takıyorum. Normal Casio saat.
Ben de kasıyor.
Hı.
Ee, sende de ha Casio e, reklam işbirliği hashtag.
Reklam. Hashtag reklam.
Hashtag reklam.
Ee,
Aa, üçünüzün de. Vay, güzel.
saati görüyorsun, tamam mı? Yani
Evet.
Ne Ece müzik.
saatin şeyi saati görebilmen ya.
Evet.
Şimdi telefonun var, bir de akıllı saat alıyorsun. Zaten akıllı saatin yaptığı her şeyi telefonda yapabiliyorsun.
Doğru.
Ve insanlar şöyle savunuyor ya, nabzımı ölçüyor abi. Ya abi nabzını da ölçmeyen bir şey olsun yani.
Şöyle bir şey var ama geçen mesela yengem m, düşmüş ve sonra ambulansı aramış.
Ya yaşlıysan okey.
Evet, yaşlı insanlar için mantıklı
Evet, mesela e,
Nasıl ambulans?
olabilir.
medikal bir ihtiyacın varsa da bence okey. Ya da bir sporcuysan falan okey bence.
Ha.
Orada şeyi yani e, burada görüyor bir şey bir anda işte bir şey
Telefonundan değil buradan aramış.
Evet.
değişince ve arıyor anında ambulansı.
Sana sormuyor mu aramadan önce?
Sormuyor
Onu açıp kapatabiliyorsun.
Nasıl lan? O zaman o zaman sevişirken de...
Soruyorsa da cevap gelmeyince arıyordur.
Hayır, sevişirken nabzın yükselir bayağı.
Çıkarırsın.
<laughs> Polis geliyor, F B I open up.
Hayır, nabızdan değil
Saçmaymış ama.
Şeyler ambulanslar
ama o.
Adamın nabzı elimizde.
gelmiş aşağıda bekliyor.
Ama onu nabızdan anlamıyor ki, yere düşmeni anlıyor.
Öyle sevişmeler var ki aklın şaşar.
Ona mı gülüyorsun?
Hayır.
Tak tak. Bence yere düşmeden anlamıyordur ya.
Ya şey oldu.
Adamın nabzı elimizde.
<laughs> Ay,
Y- yere düşmeden mi anlıyor gerçekten?
Evet.
evet.
Nabızdan değil, yere düşmeden anlıyor.
Evet.
Ha, öyle mi?
Yere düşmekten anlıyor, nabızdan değil.
Nasıl anlıyor yere düştüğünü?
Hareket.
Abi bu kadar detay teknik bilgim yok ama nabızdan değil.
Ha.
Ama bir şey diyeceğim.
Mesela
Bunu biliyor olabilirdin çünkü sen çok garip şeyleri biliyorsun.
Bence bilmiyor, uyduruyor arkadaşlar. Bilenler yoruma yazsın.
<laughs>
mesela şey bir trend daha saçma olan bir trend bence.
Heh.
Crocs.
Crocs.
Hashtag reklam.
Bu arada evet, biraz çirkin bir şey normalde tabii.
Evet. Bence bir de acıtıyor olabilir onlar ya. Ben rahat mı değil mi emin
Rahat değil mi?
Rahat.
değilim.
Ya daha bak amacın rahatlıksa tamam mı?
Saçmalama. Çok rahat.
Çok daha farklı rahat şeyler bulursun bu terlikler.
Öyle mi?
Hmm. Ama mesela e, sürekli ayakta olan meslekler var.
Hemşireler.
Evet.
Hemşireler, mutfak.
Baş tacı.
Evet.
Evet mesela mutfak sanatlarıyla falan uğraşan insanlar da.
Ya zaten bu terlik sadece onların giydiği bir terlik.
Doğru, onlar için okey bence.
Evet, sonra herkese açıldı.
Ya sen buradaki ofisine giderken, bütün gün bilgisayar başında otururken, evet, diğer
Evet bir de tatsız görünüyor değil mi? Çirkin biraz.
Benim ama bu arada sonra e, daha insanlar daha çok giymeye başlayınca daha güzel gelmeye başladı gözüme.
trendim işte bu zaten kapitalizm.
Evet.
Sana ihtiyacın hiç olmayan bir şeyi çok gösterip çirkin olan bir şeye bile ihtiyacın olduğunu düşündürttürüyor.
Kaç para bir tane?
Evet ama bazı insanlar beğeniyor da tipini mesela.
Crocs'lar kaç para aşağı yukarı?
bin beş yüz iki bin vardır.
Bence daha fazladır ya.
Yok, daha fazlası. Normal terlikler zaten.
Hadi ya.
Evet. Uzun süredir alışverişe gitmeyenler belli oluyor aramızda.
Ha tamam tamam. E, yüz euro olması lazım. Yani beş bin lira.
Evet.
Hiçbir fikrim yok.
beş bin lira için değer mi?
beş bin liraya bir terlik bilmiyorum, bilemedim.
Ha şimdi beş bin liraya ya bir de işte sen diyorsun ki
Daha kaliteli bir şey alırsın.
Evet. Ayak, spor ayakkabı alabilirsin ya beş bin liraya.
hayır ama bak şimdi sen kaliteli mi diye soruşturdun diyelim, daha kalitelisi var.
Hı.
Ama senin önünde şey verisi de var. Binlerce milyonlarca insan bunu rahat olduğu için giyiyor. Ben de Crocs alırım, riske girmem.
Alınabilir, evet.
Riske atmam yani.
Bu arada rahatlığıyla ilgili bir şey yok ki zaten rahatlar ama çirkinler. Ama popüler olduğu için güzel görünüyor insanlara.
E, İşte bence güzel de gözükmüyor ya. Rahat için giyiyor millet bence. Değil mi? Güzel için de mi giyiyor?
Ama insanlar renk renk alıyorlar, kombin yapıyorlar
Bence güzel. Bence trend diye alıyorlar.
Ha.
Crocs'larla falan. O yüzden evet evet üstüne bir sürü şey
Hatta üstüne bir şeyler de takabiliyorsun galiba. Evet.
Ya moda genel olarak saçma bir şey zaten ya bence.
takıyorlar.
Moda.
Tamamen
Ya moda
Toptan mı saçma?
baştan aşağı değil de genel olarak saçma, evet.
bence saçma işte, o onun üstüne bunu giy falan, kombin yap.
Bu arada ondan kurtuluşun da yok ki mesela de, mağazaya bir şeye ihtiyacın var.
Ya
O yılki modaya göre alman gerekiyor bir şeyleri.
E çünkü öyle şeyler var.
evet, onları satıyorlar değil mi?
Ha, mesela buna bir örneğim var.
Mağazalarda onlar var.
Geçen sene erkeklerin hepsi keten pantolon, keten gömlek giyiyordu.
Doğru doğru doğru. Doğru.
Evet.
Geçen gün bir video seyrettim şey. Bunların hepsine kız arkadaşları giydiriyordu bunları.
Doğru.
Çünkü hani old money gibi gözükmelisin şeyiyle.
Evet.
Ama bunların hepsine kız arkadaşları giydiriyordu bunları. Sonra bunların çok kız arkadaşından ayrıldı büyük ihtimalle.
Hmm.
Şimdi ne giyiyorlar?
Şimdi hiç hepsi onu giymeyi bıraktı ve aldıkları keten pantolon ve keten gömlekler mesela bu sene bu yaz keten gömlek keten pantolon olsa bile giyemezsin. Çünkü o kadar bir soğuma var ki diğer taraf insanlardan.
Öyle bir şey var mı ya harbiden?
Evet.
Hiç bilmiyorum.
Hiç gördün mü sen keten pantolon keten gömlek giyen biri?
Gördüm.
Bu çok büyük bir şey
Aha bak aynı anda.
Ha.
Senin
bu arada şu an savunduğun.
Keten pantolon ben giyiyorum çünkü rahat efil efil oluyor.
Evet, güzel duruyor.
ha ben seninkini biliyorum. Seninki tarzından bahsetmiyorum. Biraz daha böyle hem Alaçatı vibe böyle
Böyle Alaçatı vibe'ı.
Evet.
daha hem gömlek hem pantolon keten.
Ha, sen ben giyince olmadı o vibe değil mi amına koyayım? Alaçatı vibe olmadı değil mi?
Hayır, üstünde de keten oluyor işte.
Üstünde keten oluyor.
Doğru.
Ve şey bos bol
Full keten.
Bu
falan böyle aşırı
Evet.
ama çok büyük bir varsayım değil mi?
bol.
Hepsi sevgilisinden ayrıldı.
Ya abi bu konu, bu ko- videoda konuştuğumuz her şey varsayım ya.
Ama bu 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 böyle bir kanal.
Doğru, hep var senin onun. Ama bence yani e, e, bu her sene alışveriş yapmaktan da kaynaklanıyor. Her sene alışveriş
Ama bu
Evet. Biz harbiden niye her sene alışveriş
yapmayın abi.
Evet, yapmamalıyız aslında.
yapıyoruz? Evet.
Belki daha Uzun süreli parçalar olması gerekiyor.
Evet abi yapmayın bak. iki bin on dört e, Almanya'nın Brezilya'yı yedi bir yendiği seneden kalma bir Adidas tişört.
Ne var benim üstümde?
Bu da hediye geldi diye.
Başarılı bu arada. Bayağı başarılı.
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza
Abone olmayı unutmayın ve beğenmeyi unutmayın videoyu
Evet.
Ve yorum.
beğendiyseniz.
beğendiyseniz evet.
Ve evet, yorum atmayı.
Yorum daha önemli.
Bu arada her yorumunuzu birbirimize atıyoruz.
Çünkü evet.
Evet, yorumları seve seve okuyoruz.
Yani hepsini okuyor.
Ve yorumlar bizim için hepsinden daha önemli çünkü bir, bir nevi bir feedback oluyor.
Hepsi, bütün dört yorumlarımızı okuyoruz dedi dört.
Evet.
Evet, evet.
Evet evet. Bir de
Biz yorumlara çok mutlu oluyoruz. Teşekkür ederiz.
bir de ben bir eklenti yapacağım. Videonun ortalama izlenme süreleri genelde iki dakika falan oluyor. O da iyi ihtimalle yani.
Evet.
Evet.
Bir buçuk falan da oluyor.
Evet, doğru.
Eğer buraya kadar izlemeyi başardıysanız bize bir sinyal çakın.
Evet.
Aa, teşekkür ederiz.
Yani iyi olur değil mi?
Bir
Gerçekten
Lan iki dakika.
Evet, evet.
anlayalım
Çok iyi olur.
teşekkür ederim.
kim seyrediyor ya sonuna kadar.
Evet abi. Normalde iki dakika oluyor. Nasıl? iki dakika olması için de çoğu kişinin izlememiş olması lazım yani.
Evet, açıp
Evet.
Burayı, burayı görenler yorumlarda belirtebilir mi?
kapatmış olması lazım.
Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Evet. Sonuna kadar geldiyseniz söyleyin.
Çok teşekkür ederiz.
<laughs>
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bye.